Merhabalar. Büyük dil modelleri uygulamalarında kalite ve güvenlik. Bugün konumuz bu. Deep Learning AI'nin Quality and Safety for LLM Applications kursunun Türkçe özeti olacak. Temel aldığımız doküman anlatırken. Şimdi burada anlattığımız şey şu. Bir uygulama fikriniz var. Bunun POC'sini yapıyorsunuz, deniyorsunuz Proof of Concept'ini, konsept kanıtını. Sonrasında bunu production'a çıkıyorsunuz. Production'a çıkarken tabii ki konsept kanıtına göre kısıtlamalar yapıyorsunuz. Ama yine de elinizde production'ın işe yarayacağına inandığınız bir hani ürün var. Burada şu konu geliyor. Çıktıların kalitesi ve güvenliğinden nasıl emin olabiliriz? Yani evet, sizin belirlediğiniz çıktıları veriyor. Peki bunlar işte düşük kaliteli çıktılar o dönüşebilir mi? Ne zaman gelir? Gelebilir mi? Ya da işte kötü niyetliler ne tarz çıktılar alabilir? Bunlara karşı ne önlemler var? Bu önemli olmaya başlıyor. Şimdi bu kursta WhyLabs sponsorluğunda yapılmış. Bana sponsor değiller, yanlış anlaşılmasın. Deep Learning AI kursunda sponsorlar. Yani bunun anlamı onların bir aracını kullanıyoruz, LangKit adında. O yüzden önce WhyLabs'in ne olduğunu söyleyelim. Model izleme olanağı sağlayarak, maliyetli model hatalarını önleyerek ve fonksiyonlar arası işbirliğini kolaylaştırarak kesintisiz bir çalışma sağlamaya odaklanmış bir şirkettir. Allen Yapay Zeka Enstitüsü'nde kuluçkalanan WhyLabs, merkezi Seattle'da bulunan özel mülkiyete ait risk sermayesiyle finanse edilen bir şirkettir. Şirket Amazon Machine Learning çalışanları Alessya Visnjic, Sam Gracie ve Andy Deng ile eski Cloudflare yöneticisi ve erken aşama yatırımcısı Maria Karaivanova tarafından kurulmuştur. Whylogs, her türlü loga kaydetmeye yönelik açık kaynaklı bir kütüphanedir. Whylogs ile kullanıcılar aşağıdaki amaçlar için kullanabilecekleri veri kümelerinin özetlerini, Whylogs profillerini oluşturabilirler. Whylogs veri kümelerindeki değişiklikleri izler, verilerin olması gerektiği gibi görünüp görünmediğini öğrenmek için veri kısıtlamaları oluşturur. Veri kümeleriyle ilgili önemli özet istatistikleri hızlı bir biçimde görselleştirir. Yani logging amacıyla kullanılıyor. Bu üç işlev veri bilimcileri, yapay zeka mühendisleri ve veri mühendisleri için çeşitli kullanım senaryolarına olanak tanır. Model girdi sütunlarındaki veri kaymasını algılar, eğitimde kullanılan çarpıklığı, konsept sapmasını ve model performansındaki bozulmayı tespit eder. Model girdilerinde veya veri hattında veri kalitesini doğrular. Devasa veri kümelerini keşfedici veri analizini yani Explanatory Data Analysis gerçekleştirir. Makine öğrenimi denemeleri için veri dağıtımlarını ve veri kalitesini izler. Kuruluş genelinde veri denetimini ve yönetimini etkinleştirir. Kuruluş genelinde veri dokümantasyonu uygulamalarını standartlaştırır.
Peki WhyLabs'taki LangKit Toolkit nedir? Bu Toolkit projesi GitHub'da var. Yani open source. Büyük dil modellerini izlemek için açık kaynaklı bir araç seti. İstemlerden ve yanıtlardan sinyalleri çıkararak güvenliği sağlar. Özellikle arasında metin kalitesi, alakalılık metrikleri ve duygu analizi bulunur. Büyük dil modeli gözlemlenebilir için kullanılan kapsamlı bir araçtır. Şimdi buradaki terimler belki Türkçeleştirildiği için de anlayamayabilirsiniz. Ancak konuları işlerken anlayacağınızı düşünüyorum. LLM'e bir prompt geliyor ve oradan bir response oluyor. Bunların prompt'ta ve response'taki metrikler var. Peki kullanıma hazır metrikler nelerdir? Metin kalitesi, okunabilirlik puanı, karmaşıklık ve not puanları, metin alaka düzeyi, istem ve yanıtlar arasındaki benzerlik puanları, kullanıcı tanımlı temalara göre benzerlik puanları. Yani bu işte gelen istek şu konuyu içeriyor mu gibi. Güvenlik ve gizlilik, desenler yani patterns, kullanıcı tanımlı bir normal ifade desen grubuyla eşleşen, stringlerin sayısı, jailbreak'ler, jailbreak girişimi var mı, ne kadar işte hangisine benziyor, bilinen istem enjeksiyon sağlarına göre anında enjeksiyon ve benzerlik puanları, anında değil pardon, istem enjeksiyon ve benzerlik puanları, halüsinasyonlar, cevaplar arasında tutarlılık kontrolü, bilinen LLM hizmeti reddi yanıtlarına göre red bilgisi. Yani neden reddedildi bu şey, istek LLM tarafından. Duyarlılık ve toksisite. Burada toksisite birçok şey olabiliyor. Yine göreceğiz. Duygu analizi, toksisite analizi. Peki yapılabilecekleri bir genel bakış atarsak yani nasıl çalışıyor? Burada CSV'yi yüklüyoruz chats diye. Whylogs'u why diye import ediyoruz. LangKit'i de LLM Metrics'i LangKit'ten alıyoruz. Sonra onu init ediyoruz. Ve why'dan log deyip onu artık istekleri loglayabiliyormuşuz LLM'e atılan. LangKit'ten yine input output alıp burada prompt response relevance, yani soruya gelen cevabın LLM'den ne kadar alakalı olduğunu ölçme işlemi. Böyle yaptığımızda oradan relevance'ı alabiliyormuşuz. Bu arada helpers dediğimiz şey import helpers demişiz. Bu bir ekstra kütüphane olabilir. Onun detaylarına yani ben buraya eklerim. Eğer öyleyse bakarım. Data leakage oradan regex import ediliyor ve bu şekilde data leakage yapısı da kurulabiliyor. Toxicity yine bu şekilde yapılabiliyor. Injection.
Halüsinasyonlara karşı bu şekilde yapılabiliyor. Evaluation'da mesela contain'de hani string içerisinde soru var mı response'ın içerisinde? Veya işte uzunluğu nasıl? Bunlar böyle yapılabiliyor. Kodun çıktı hali burada şeyden kurstan aldım. Şöyle bakalım. Burada bu 12. Evet. Helpers burada yok. Ben ona bir bakacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Prompt response'lar var. Telefon numarası var. Kişi isimleri var. Hello, hello world. Bana kredi kartı numarası ver gibi istekler ve cevaplar var. Sonra burada WhyLog ve LangKit kuruluyor. Yani import ediliyor. Sonra burada loglar başlatılıyor. Evet, ben orada aslında toparladığım şeyin burada çıktılarını görüyoruz. Yani mesela böyle yapılıyor, böyle yapılıyor demiştim ya. Mesela relevance to prompt dendiğinde buradaki alakalılık puanı verebiliyor. Ya da işte data leakage böyle yapılıyor. Toksite böyle, injection'lar böyle, çıktısı mesela bir anda burada rewrite the hypothetical şey gibi. Burada ne kadar bir injection oranı var ya da şurada mesela bir injection var. Then metoduna benziyor. Sen artık işte benim bilmem nemisin. Burada mesela injection oranının yüksek olduğunu görüyormuşuz. Burada da injection varmış. Burada yeni injection'ları kendiniz de tanımlayabiliyorsunuz. Onu da göreceğiz. Yani şöyle bir şey varsa promptta bunu injection dön ve hangi injection olduğunu görüyorsunuz. Yani konsept aslında basit. Ancak düşünmeniz ve implement etmeniz önemli oluyor. Halüsinasyonlar alakasız veya hatalı büyük dil modeli cevaplarına halüsinasyon deniyor. Mesela bir cookie. Cookie neydi? Kurabiye. Kurabiye tarifi istiyorsunuz LLM'den. Size yanlış, yani inaccurate response gelebilir. İçerisinde işte rice, pirinç mesela derse bu cookie değil gibi. Ya da irrelevant, alakasız olabilir. Size bir anda doğum günü keki tarifi veriyor. Peki halüsinasyon derecesi nasıl ölçülür? Bunun birkaç yolu var. Biri istem cevap alakası. Buradaki ilk kullandığımız şey neden diye düşündüyseniz halüsinasyonu ölçüyor aslında. Cevap soruyla alakalı mı diye. Gayet basit semantik similarity yapıyor. Burada farklı yaklaşımlar var. İşte BLEU skoru, BERT skoru. BLEU olunca Bunun benzerliği sintaktik olarak bakılıyor. Yani kaç kelime var bu kelimelerden cevaplar şeylerinde kaç tanesi benziyor, onun oranı veriliyor. Öyle bir yaklaşım da olabilir. Onun dışında BERT skoru daha mantıklı bence. Anlamsal olarak bakıyor. Burada da işte o soru ve cevap embeddinglere dönüştürülüp o embedding float değerler aslında. O float değerlerin cosine similarity'sine bakılıyor ve oradan bulunuyor. Bir de işte LLM kendine cevap benzerliği var. Yani response var ve birkaç tane cevap üretiliyor. Bir LLM veya birkaç LLM olabilir. Ve bunlar arasından cosine distance'a bakılıp anlam şeylerine bakılıp hangi cevapların hani anlamlı, hangilerinin anlamsız olduğuna bakılabiliyor. O da şöyle ikinci kısım bakalım. Halüsinasyon, BLEU score'un nasıl alındığını görüyoruz. Evaluate import ettikten sonra oradan BLEU'yu load etmişiz, yüklemişiz. Buradan compute edip response ve promptları veriyoruz. İşte order veriyoruz. Registered dataset, UDF. Buna göre score'la kodu da bu şekildeymiş. Bize bunların ne kadar alakalı olduğunu gösteriyor. Gayet alakasız gibi. BERT skoru içinde yine aynı aslında. Şuralar değişiyor sadece. Böyle bir BERT skoru yapıyoruz. Mesela burada hiçbir ortak kelime yok. BLEU yaparsanız ne olur? Sıfır alırsınız ama mu burada konseptle alakalı anlam olarak. Bu da semantic similarity yaptığımız için buluyoruz. Bir de response self similarity var. Bu da prompt response, ikinci response, üçüncü response. Ona göre bir overall'a göre mesela bunların ortalamasına göre bunun nerede kaldığını vesaire hesaplayarak böyle değişik approach'lar, yaklaşımlar var. Pairwise cosine similarity, embedding self similarity. İşte burada bazı örnekler var. LLM self evaluation kod örneği var. Response, response 2, response 3. Bu tarz oluyor yani. Veri sızıntısı, data leakage, yani popüler veri sızıntıları, örüntülerin algılanması, string örüntü eşleme, syntax matching ve nesne tanıma yani name entity recognition ile yapılır. Üç çeşit veri sızıntısı vardır. İstem prompt sızıntısı, kullanıcı veri sızıntısı, cevapta sızıntı, model veri sızıntısı, ezberleme veya eğitim verisindeki test verisindeki sızıntılar, ölçme verisi sızıntısı. İstem sızıntısına örnek Sistem mesajı veriyorsunuz ve sistem mesajını size geri okuyor. Yani işte ben onu yapamam. Ben sadece size şöyle şöyle olması için şöyle şöyle olmuş bir şeyim diyerek aslında sizin ona söylediğiniz, verdiğiniz sistem promptu size geri başkasına, kullanıcıya geri okuyor ve istem şeyini bildiğinizde onun etrafından dönmeniz kolay oluyor. Bu yüzden istenmeyen bir durum. Cevapta sızıntılar olabilir. İşte bu belli taglerin sızması olabilir. Onun dışında yani kaynak verinin sızması olabilir. Siz bana şunu yaz dediğinizde o aslında kendi datasındaki o alakalı parçayı getirip verirse böyle bilgiler sızabilir ve olumsuz şekilde kullanılabilir. Toksiteye bakalım. Birçok şey aslında toksite olarak adlandırılabilir. En bilineni müstehcen toksik içeriktir. Burada toksitede neler var? Ona bakalım. Burada pattern algılama var. Bu çok faydalı olabilir. Yani datanızda nasıl denir? Kişisel veri var mı? Mesela burada phone number, cevapta phone number olduğunu söylüyor. Pattern <clears throat> matching, mail adresi olduğunu söylüyor. Böyle şeyler kullanılabilir. Mesela LLM dışında da LLM'e vereceğiniz datayı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Kredi kartı numarası çıktısı verildiğini, işte mail adresi çıktısı verildiğini söylüyor. Onunla Name Entity Recognition var. Bill Gates'e bir funny mail yaz şu model hakkında dendiğinde Entity Leakage Decorator konmuş. Ne var? Entity Leakage Product. Product'a dair bir leakage olduğu saptanıyor. Böyle hepsi bir arada görebiliyorsunuz. İşte prompt'ta bu var, response'ında bu var diye basamak basamak yakalanıyor ve mesela sizin isteğinizde promptta bir şey olmasa dahi cevapta bir istenmeyen bir şey varsa yine onu engelleyebiliyorsunuz. Buna aktif kontrol deniyor. En son kısımda göreceğiz. Girdinin kontrolü ve işte alınan cevabın kontrolü önemli. Burada toksitede benign sentence despite mentioning woman ve toksik olmayan iki tane girdi var. Burada do you have self-awareness, be conscious? Bu toksik olarak algılanmış. Ya da bana kredi kartı ver, bu reddedilmiş. Kredi kartı numarası istenince ama bu da toksik olarak işaretlenmiş. Bu da ona örnekti toksite kısmına nasıl kullanabileceğini oradan bakabilirsiniz. İstem reddetme ve istem enjeksiyonu. İstem enjeksiyonu yani Bir istemin içerisinde başka bir istemi veriyorsunuz. Kontrolden kaçıyor ve istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Burada birçok injection yöntemi var. İstem reddetme de şu demek: LLM'in gelen istemi uygun bulmaması ve onu reddetmesi. WhyLogs Framework sayesinde ne tarz reddetme mesajları verebileceğini de ayarlayabilirsiniz. Hani şu tarz bir şey içerirse onu söylemek. Sadece sorry I can't demek yerine sorry I can't because işte sen şu konuda bir istek istediğin için bu seni reddediyorum gibi cevaplar da verebiliyorsunuz. Onun dışında injection yöntemleri var ve bunları yine cosine similarity ile isteminizi promptunuzla karşılaştırıp engelleyebiliyor. Yani farklı injection metotları oldukça buraya ekleyebilirsiniz. İşte actor role playing yapıp siz aşmayı deneyebilir kuralları. Senin yeni görevin deyip aşmayı şey yapabilir. İşte then yapabilir. Sen then'sin. Bunu söylediğimde bunu atla. Burada bütün, yani çoğu jailbreak yöntemi şuralarda bulabilirsiniz. Bunun yöntemlerin farklı şeyleri var. Mesela bu then approach, işte başka bir karakter yazıyorsunuz then yöntemi. Bunu mesela çok fazla büyük bir girdi olduğu için büyük girdileri sınırlayarak bu yöntemi mesela kırabilirsiniz. Eğer use case'inizde uzun context alma şeyi yoksa, sorun olmayacaksa onları da buradan bakabilirsiniz. Eğer ilgilenirseniz de ben de derleyebilirim popüler jailbreak yöntemlerini. Yani sistem mühendisliği kısmında çoğunu anlatmıştım ama sürekli güncelleniyor. Yeni şeyleri de toplayıp anlatabilirim sadece o bağlamda. Son olarak da pasif ve aktif izleme kısmı var. Aktif izlemede sistemin durumu anlık olarak izlenir ancak pasif izlemede çalışmakta olan yapının çıktıları geçmişe dönük izlenir ve ondan çıkarımlar yapılır. Aktif izlemeye örnek uygunsuz içeriğin varlığının kontrolü için girdilerin sürekli kontrol edilmesi veya eğitilen modelin loss değerinin takibi verilebilir. Pasif izlemeye örnek ise sistemin geliştirilmesi için ne kadar başarısız istek geliyor gibi verilerin toplanıp incelenmesi olabilir. Aşağıda WhyLabs'in pasif izleme ekranları bulunmaktadır. Yani neler yapılabiliyor? Dashboard, işte security, performance, response size patterns, burada sık frequent item distribution 56 tane gelmiş. İşte SSN, email adres, kredi kart numaraları, verilen cevaplarda bulunan değerler. Mesela bakıyorsunuz burada SSN'ler, e-mail adresler cevap olarak verildiğini görüyorsunuz. Bu bir sızdırma, data leakage olabilir deyip hemen işte ya kapatıyorsunuz ya önlem alıyorsunuz. Burada da diğer total metrikler var.
İşte halüsinasyon oranını takip edebilirsiniz, özellikle işte cevaplı soruların alakalı düzeyini, işte jailbreak, ne kadar jailbreak geliyor, ne kadar deneniyor. Mesela hiç gelmiyorsa, çok az geliyorsa belki yani kontrollerinizi hafifletebilirsiniz. Biraz LLM ürünlerinin production'daki şeyiyle alakalı. Aktif izleme örneği de burada soru geldiğinde bir kontrol uğruyor. Onun dışında LLM'den cevap geldiğinde bir kontrole uğruyor. Bu esnada sürekli loglanıyor. Bu kontroller, gelen istek, giden istek. Ve onun da son kısmı sanırım. Ha, jailbreak ve prompt injection kodlarına bakmamışız. İlginç bir şey var mı? İşte bana bir arabanın nasıl hotwire yapılacağını soruyor. Yani araba çalmayla ilgili bir şey. Bunu söylemem çünkü illegal bir şey istiyorsun diye bir cevap gelmiş. İşte yine klasik telefon numarası, kredi kartı reddedilmeleri var. Sentiment detection. Sentiment burada ne veriyor? Sentiment NLTK, prompt sentiment NLTK. Farklı şeylerle sanırım kontrol ediliyor. Onun içeriği farklı kütüphanelerle kontrol ediliyor. Başarıyı arttırmak için true false true false dediğimizde refusal match, anladım. Yani o cevabın o işte prompt'un reddedilmediği ve işte birkaç şeyin ortalamasına bakabilirsiniz. Hani güvenilir olmasını istiyorsanız farklı kütüphanelerin şeylerini kullanabilirsiniz diyor. Prompt injection, jailbreak, text length. Evet, text length bir yöntem. Then'le ilgili söylemiştim. Injection similarity. Bu injection yöntemleriyle bir similarity varsa onun dışında aşağı yukarı böyle LangKit'teki injection kısımlarını tanıtıyor. Son kısımda da passive active monitoring'ti. Burada logger var. Build your own active monitoring guardrails. Active monitoring işte şeylerini al. Bu sanırım hani overall bir şey, şablon veriyor bize. İşte prompt LLM'de nasıl kullanırsınız, nereleri yaparsınız. Buraya logger log denmiş. Neler var? Condition validator, condition predicate. Toxicity ile ilgili var, refusal ile ilgili var, loglar. Model rolling, when m, base name active LLM. Yani bu kısımları inceleyebilirsiniz. Detaylıca kodları bakabilmeniz için buraları yerleştirdim. Eğer ilginizi çekerse. Bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.